ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scania 730S aracımız ile birlikte madene doğru bir yolculuk yapacağız. Yusuf Özel'e ait bir araç, yani Ateş King'e ait olan bir araç bu. Save dosyasında 7 tane falan araç var ama ben aralarından Scania'yı seçtim. Scania'yı tercih ettim. Bayağı Volvo parçaları takılmış araca. Kodlu bir araç oldu zaten, buradan bariz belli görünüyor. Şimdi bununla beraber madene doğru gideceğiz ki ben hani bu tür araçları istiyordum açıkçası. Yusuf'un save'inde de bunlar mevcuttu. O da bana atmıştı, bayağı oldu. Hatta bir ay civarı bir şey oldu bu save'in bana gelme süresi. Ki daha anca hani fırsatını bulup çektik. Çekme fırsatım oldu daha doğrusu. Sırada bekleyen araçlar falan var. Onları da çekeceğim. Şimdi Yusuf'tan sonra farklı bir araca geçeriz. Bu araçta bir de geri çıkış olacak madenin. Ondan sonra farklı bir arkadaşın save'ine gireriz. O save'den devam ederiz diye düşünüyorum. Bu arada arkamızda bulunan ve Discord'dan takipçimiz, onu da buradan söylemiş olayım. Evet, normalde bu videoyu daha geriden başlattım. Ben de şöyle yana bir kafamı çevirdim. Baktım ses kaydı almıyormuş bilgisayar. Ya benimkini değil de oyunun sesini almıyormuş. Bu da dün gece şeyi güncellediydim. Ekran kartımı güncellediydim. Bu da ses aktarım cihazını kapat, devre dışı bırakmış. Onu tekrar aktifleştirdim. O şekilde videomuzu çekiyoruz. Bir de şu an bugün günlerden ayın 5'i, saat tam 12. Sunucu bilgisini vermek gerekirse de 498 kişi var şu anda sunucuda. Ve tıkanıklık doluluk oranları yine her zaman S'lerde bir sıkıntı var. S'leri de halledeceğiz. Arkadaşlar, Kirkenes'e giriyorsam ya yayındayımdır ya videodayımdır. İkisinden birisidir. Ben boş boş kesinlikle buraya girmem. Bunda haberiniz olsun. Yani bunu sormanıza gerek dahi yok. Başka bir şekilde beni göremezsiniz yani bu Kirkenes'te. Ya yayındır ya videodur. İkisinden birisi. Çünkü çekilecek çile değil. Ben burayı single girip de çekilecek çile olduğunu düşünmüyorum. Bu da böyle bir bilginize, haberiniz olsun. <clears throat> Evet, şuradan bayağı trenleri falan görüyoruz. Ya önceden şu ilerideki şeyden ne güzel gidiyorduk. Şimdi orayı da kapattılar. Oradan da gidemiyoruz artık. Böyle enteresan bir şey oldu. Ne güzel hani gidebiliyorduk oradan. Neyse, ben buradan da giderim. Sıkıntı yok. Ben buradan da giderim. Her türlü giderim. Oğlum ne oldu lan? Bir şey oldu orada, anlamadım. Bana birim vurdu, bir şey oldu, neyse. Sıkıntı yok kardeş. Devam edelim. Buraya ne olmuş ya? Bura niye bu kadar tıkanık? Normalde tıkanık olmaması lazımdı ama tıkanık. Yapacak bir şey yok. Gidiyor ha namussuz. Namussuz gidiyor, namussuz. O fren. Fren. Aynen öyle.
Hafta sonları video çekmedim. Siz bu videoyu izlediğinizde zaten hangi hafta sonu diyeceksiniz abi. Şu an biz bu videoyu diyeceksiniz ayın 14'ünde izliyoruz abi. Ne hangi hafta sonundan <laughs> bahsediyor diyeceğim. <laughs> Ayın 3'ü ile 4'ündeki hafta sonundan bahsediyorum. Ve bundan sonraki süreçteki hafta sonlarından da bahsedeceğim. Yani hafta sonları video çekmeyeceğim. Okullar dağıldıktan sonra ama nanay olduk ya. Aa doğru, okullar dağıldıktan sonra sıkıntı büyük. Bu yol, ben sabah saat 6'da girip video çekmem lazım artık bundan sonra. Çünkü bu doluluk oranıyla birlikte yolda video çekilmez. Ya da erken saatlerde böyle 9 gibi falan girip bu yolda videomu çekip hazırlamam gerekiyor ki çok kalabalık olmasın. Ya kalabalık olduğunda ilerlenmiyor. Ben ondan sıkılıyorum. İlerlenmediği zaman videoyu çıkamıyorum. Devamlı kesmek gerekiyor. Sohbeti bağlayamıyorum bu sefer. Saçma sapan muhabbet kalıyor ortalıkta. Bomboş kalıyor vesaire. Hep sıkıntı oluyor. Bu arada Instagram hesabımızdan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. LeventYmz Instagram hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Şahsi YouTube'un Instagram hesabıdır kendisi. Haberiniz olsun yani. Şimdi şöyle bir kez daha yolun tıkanıklık ve doluluk oranına baktığımız zaman köprünün girişinde karşı tarafta bir tıkanıklık söz konusu. Orası açılır. Yukarıdaki sık S'de değil de aşağı onun hemen altındaki bir S'de bir tıkanıklık var. Orası niye tıkanmış hiçbir fikrim yok şu anda. Hani oranın tıkanması çok saçma geldi bana. Ki bizim önümüzde de büyük ihtimal trenli değil mi o? Trenli mi o? Yani o yolu tıkamış galiba. Onun da yolu açmasını bekleyeceğiz gitmek için. Bakayım. Aynen. Yo, tren değil o. Tamam, o dozermiş. Okey. Dönememiştir kesin oradan. Ayarlayamamış olabilir aracını. Tren olsaydı sövecektim çünkü de. Ha, tren onun arkasından gidiyor ama o döndü. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi buradan çıktıktan sonra birinci viraj değil, ikinci viraj değil, üçüncü viraj dolu. Üçüncü viraj dolu. Ondan sonraki virajlar boş. Ondan sonra madene kadar boş zaten. O virajlardan kurtulabilmemiz lazım önemli olan. İnşallah da kurtuluruz diye düşünüyorum. Trenli giderken takıyor arabayı. Ondan bir böyle yavaş kaldık ama gidebiliriz diye düşünüyorum. Çok sıcak şu an odam ya. Gerçekten bir sıcaklık söz konusu. Bunları beklesek mi acaba? İki arabayız zaten ya. İki arabayım o yüzden. Bizim arkamızda boş zaten. Ben döneyim. İki araba olduğumuz için. Onlar da ondan sonra rahat rahat dönsünler ve devam etsinler.
<clears throat> Tamam. Tamam, artık siz gidebilirsiniz rahat rahat. Sıkıntı yok. Scania mısın be? Ne güzel şahlanıyor araba gitmek için var ya. Yok böyle bir şey. Geçenlerde bayağı oldu videomda işte. Videomda değil, canlı yayındaydı sanırsam. Şurada ben bir sollama yapıyordum. Önüme kırmıştı bir adam. Onu banlanmış o kendisi. Ondan sonra birkaç kişi daha vardı. Onlar komple banlanmış. Raporlamıyor sanmayın arkadaşlar. Size özel değil, kim olursa olsun. Hani yabancıdır, Türktür falan komple raporluyorum ki doğru dürüst oyun oynamıyorlar. Ben burada mesela sollamaya çıktığımda benim önüme kırıyorsan banlanmışsındır. Geçmiş olsun. Hiçbir şekilde gidişimi engelleyemezsin. Ne olursa olsun yani. Bunu söylemek istiyorum. Demek ki solluyorsam arabama güveniyorumdur ben. Ve önden araba gelmiyordur ben. Çünkü devamlı yandaki ekranım açık şu an. Sadece siz de görebiliyorsunuz buradaki. Bu ekrandan devamlı kontrol ediyorum ben. Önden gelen var mı? Arkadan kaç kişi geliyor? İşte hem oyunun şuradaki navigasyondan takip ediyorum. Yani benim sollamama engel, sizin engel olmanız çok saçma olur. Sizin benim sollamama engel olduğunuzda banlanacak olan kişi siz olursunuz. Ben olmam çünkü ben sollamaya çıktığımda kanıtlarda, videolarımda her şey görünüyor. Şu önümün boş olduğu da görünüyor. Burada da boş olduğu görünüyor. Ve ben onu solladıktan sonra videoyu kesmiyorum. Önümün zaten bomboş olduğu bir müddet daha göründüğü için admin otomatikman beni haklı bulup orada yanımdakine ban atıyor. Öyle bir durum var. Yani önüme boşu boşuna kırmayın, banlanırsınız. Bunu buradan söyleyeyim. Önceden raporlamıyordum ama şu son zamanlarda raporlamaya başladım. Çünkü sayı gitgide artmaya başladı. Benim burada video çekişime engel olunuyor daha doğrusu. Beni ne kadar sevmeyebilirsiniz. Hakkınızdır, sevmezsiniz ama benim oyun oynayışıma karışamazsınız. Bunu bir tek sizlere söylemiyorum. Tabii yabancılar bundan anlamayacak ama aklınızda bulunsun. Giderken önüme kırmayın aracınızı. Geçerken sollatma gibi bir engeliniz olmasın. Arabası iyidir. Bir başkasının benden daha iyidir arabası. Beni sollayabilir. Sollasın, ben önüne kırmam. Gidip gitsin, hakkıdır. Aynı şekilde benim arabam da birisinden daha iyiyse ben sollarken benim de önüme kırmayın. Hatta bir videomda da yukarıda trenliyi ben sollarken trenli benim önüme kırmış. O da banlandı. O bir aylık ban yedi o. Ne zaman? 4 Temmuz'da açılıyor onun banı. Ya 4 Temmuz, 4 Haziran'da banlandı. 4 Temmuz'da açılıyor. Bir aylık ban yedi kendisi.
Ve dördüncü banı zaten. Artık bir sonraki banda da 3 ay yiyecek. Aynı şekilde devam ederse. Ondan sonra sonraki banında yine bir 3 ay daha yiyor galiba. Permayı kaldırdılar diye biliyorum. Yani 5. bandan sonra hep 3 ay 3 ay 3 ay diye mi gidiyor bilmiyorum. 5'ten 3 aydan sonra belki 6 ay ban atıyor olabilirler. Ya da 1 yıllık ban atıyor olabilirler perma yerine. Onları tam bilmiyorum. <clears throat> Ya ban sürelerini ne yaptılar, nasıl ayarladılar inanın bilmiyorum ama banlık hareketlerden kaçının. Ben de şahsen banlık hareketlerden çoğu zaman kaçınıyorum ama dediğim gibi ben mesela şimdi şuradan Onur'u sollamaya çıksam ki sollamam, önüm dolu. Sollamaya çıktığımda Onur benim önüm, hani önüm boş oldu. Onur ben sollamaya çıktım önümden. Onur benim önüme kırdı. Geçmiş olsun, banlandı. Olay bu yani. Ki ben bu yol üzerinde gidiyorsam illaki ya kaydım açıktır. Devamlı açık. Çünkü ben kendi bilgisayarımda belki kayıt işaretleri falan göremezsiniz hiçbir yerinde. Çünkü ben kendi bilgisayarımdan kayıt almıyorum. Yayın bilgisayarından kayıt alıyorum. Otomatikmen. Ya da bu yolda gidiyorken ya video çekiyorumdur ya da yayın yapıyorumdur. Boş bir şekilde ben bu yolda gitmem. Ha, boş bir şekilde belki gezmek için diğer haritanın diğer bölgelerinde geziyor olabilirim, gidebilirim ama Kirkenes'e video dışında gelme ihtimalim %1. Onu size söyleyeyim. Ben buradaysam illaki kayıttayımdır. Ona göre şey yapın yani, ona göre davranın. Selam verebilirsiniz, hiç sorun değil. Ben anlıyorum zaten onu. Kornaya basıyorsunuz işte, ne bileyim, yanımda gelip durduğunuz zaman ben onları anlıyorum bana selam verdiğinizi. Ama yanından geçerken önüme kırmaktır, odur budur. Hiç yani bende affı olmayan şeyler. Çünkü ben kimseye yapmıyorum, kimse de bana aynı şekilde yapmamalı. Durumlar, olaylar bunlar. Bilgiyi vermek gerekirse şu anda 500 kişi bulunmakta sunucuda. Ve yukarıdaki S'ler artık doldu. Yani yukarıdaki asıl S doldu. Şu an orada bir ilerleyiş var ama yine de bir doluluk oranı var orada. Oranın açılmasından sonra biz rahatlıkla gidebileceğiz. Bizim önümüz şu anda boş. Geliş şeridinde bir sıkıntı var galiba. Oradan baktığımız zaman şu yukarıdaki ana virajda bir doluluk var galiba. Aynen, yukarıdaki ana <laughs> virajda bir doluluk var. Onlar da oradan gittikleri zaman biz de rahatlıkla gidebileceğiz de. Yani abi 1, 2, yani 2 tane trenli var önümüzde ki yol üzerinde de var ileride trenli.
Hayırlısı olsun ya. Bilmiyorum. Gitmeye çalışıyoruz inşallah bugün madene varabilirsek ki 12 dakika olmuş. Bu video montajsız bir şekilde geldi şu ana kadar ki burada bir tane montaj atılacak. Keseceğim videoyu. Çünkü beklerken biraz zaman geçecek. Benim sakallarım niye sert lan? Normalde yumuşak olması gerekmiyor mu? Sakal ilk çıktığı zaman sert olur. Ama sonraya doğru yumuşaması gerek. Benimki yumuşam. Ah. Sevgilim yok ki şöyle bir sakalımı bir baktırsam durumu ne diye. Ya. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Olanlar da hep uzakta oldu. Hep benden uzaktalardı. Nasıl denk geliyor, nasıl kısmet oluyor bilmiyorum ama. Kaderim bu benim ya. Vallahi kaderim bu benim. Hiç böyle beraber böyle gezdiğimiz, el ele tutuşup yürüdüğümüz, beraber ıslandığımız, bir anda şeye bağlı, Cengiz Kurtoğlu'na bağlıyor değil mi burada? Öyle bir sevgilimiz olmadı ya. Öyle bir kız arkadaşımız olmadı ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. <clears throat> O canım sıkıldığında ona böyle gidip sarılabileceğim. Ah lan. Oğlum. Bu nasıl bir kader lan?
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Anasını avradını.
Yani.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ah, ne yapacağız bilmiyorum ya. Hep sıkıntı, hep dert, hep stres. Böyle vallahi yoruldum ya. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Virajın son hali bu arkadaşlar. Yani normalde açık ama yani gitmesini bekliyoruz. Şurada bir trafo gibi bir şey var. Teleskopik vinç miydi? Bir şey o. Trafo mu acaba bir şey? O gidecek. Daha sonra bizim yol açılacak. Ama tabii o gitmeden önce şunların gelmesi lazım ve şuradaki dorselinin yolu açması gerekiyor. O yolu açmazsa zaten gidemeyeceğiz. Yani bu salak saçma bir durum şu an ya. Ne oldu? Pink'ten bir şeyler oldu. Arkadaş Pink'ten dolayı kicklendim ve ben de ProMods 2 sunucusuna giriyorum şu anda. Niye biliyor musunuz? Ben buranın böyle bir trafiğine tahammül edemeyeceğim. Bir an önce madene gidelim. Bu videonun geri çıkışını çekelim. Anlık olarak hızlı bir şekilde. Evet. Tek temennim, tek şeyim, olayım bu şu anda. Bu yüklendikten sonra direkt ben hızlı bir şekilde buradan roket gibi madene inmek olacak. Ve madenden tekrar geri çıkmak için kolları sıvamamız gerekecek açıkçası. Hemen şöyle sür diyelim. Ve arcade sunucusunda yolculuğumuza devam edelim. Tahammül sıfır arkadaşlar artık. Öyle söyleyeyim. Oh! Ah! Oh!
Oh! Oh!
Madenin yolunun boş olduğunu görünce ben. Oh! Boş değil aslında. Ananın avradıymış. Aranızdaki gusül almayan kimse çıksın lütfen videodan. Çünkü böyle bir şey olamaz ya. Bu nedir ya? Viraja girdim, araba bana girdi ya. Allah Allah. Terbiyesiz terbiyesiz gelip video izliyorsunuz burada. Gidin duş falan al. Oğlum bu arabanın camı niye açık lan? Ne bileyim, ölçmedim ki. Niye takla attı la bu be? Onu da anlamadım ki. Bir anda böyle takla attı araba. Saçma sapan dönüş yaptı orada ya. Neyse bir madene gidelim. Yollar boş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere işte budur ya. Valla maden yolu böyle olsun. Böyle olsun. Günde o 20 tane video çekeyim. Heh. Maden yolu böyle olursa günde 20 tane video çekeceğim arkadaşlar. Var mısınız? <laughs> Bir harita DLC bir çıksın da daha sonra bir bakacağız ona. Kaç bin kişiye düşüyor sunucu. Neyse S'leri atlattık arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru yapıştırdık gidiyoruz bakalım hayırlısıyla. Madene bir inelim. Daha sonra tekrar diğer sunucuya bağlanıp madenden bir de geri çıkış çekelim. Olsun bitsin bu iş. Anana. Arkadaki dorse çok tehlikeli bu arada. Az bir şeyde hemen yatıracak kapasite de arabayı. Ondan dolayı biraz endişeli gidiyorum. Anan gözüm anan, dağlar karalı bugün. Kar yağmış saçlarına, gönlüm yaralı bugün ey canım. Öyle değil o şarkının. Şarkının içinden ırzına geçtim şarkının, türkünün ya. Allah Allah. Böyle bir şey var mı kardeş?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Anan gözüm anan. Oğlum madende bir kişi yok la. Arcade sunucusunda bu neymiş? Bomboş maden. Madem niye geldim madem. Maden niye geldim madem. Üf. Abla beni şu an niye arıyorsun? Meşgulüm diyorum, anlamıyorsun. Üf. Ben neler anlatıyorum? Ben nasıl da buluyorum bunları ya? Video çekiyorum, beni arıyor orada ya. Ben burada video çekiyorum. Ben video derdindeyim burada, o sohbet derdinde ya. Abla kapat telefonu ya. Gözünü seveyim ya. Kapattı.
Teşekkürler. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, madene geldik. Maden geldik. Madene maden geldik. Arabamıza şöyle bir bakalım. Ama yani güzel de araba. Yalan yok. Hoş duruyor. Şöyle bir duralım. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada noktalıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.